Bugün çok geç çıkıyoruz. Saat 10.30, 11'e geliyor. Kabızımız yavaş yavaş düzeliyor. Sinek buraya saklanmaya çalıştı. Ezince böyle kül gibi oluyorlar. Yapma oldukları oradan belli. Tek bir sinek. Evet, çıkıyoruz. Bir şey olacağını zannetmem. Çünkü masumuz. Masumiyeyiz. Gizlenme zamanımız. Bu da hayvanı susturabiliyor. Yayınından sonra videoyla çıtı çıkmadı bu sabahta. İstedikleri an havlatıyorlar. Manzara bu. Hafif bir güç gösterisi. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Olacaklar belli. Bunu takıntılı göstereceğiz. Çekip yayınlayacağını biliyoruz. Şimdi bu servise takıntılı. Sanki bu servislerin stalkingleri videolarımla değil. Diğer şeyleri gizli. Fuat Avni depomu doldurdu, çekemedim. Kuşlara yem verdim, burnumu uzatır uzatmaz bir tane şişko çıktı. Şurada gidiyor. Zerre köpeğiyle. Pat diye damladı oradan, gökten düşmüş gibi. Önümde barındı biraz. 2-3 dakika karşıda 90'dan. <laughs> Hayatımda görmediğim bir tip daha. Depoyu doldurdu yine bu öteki hafıza kartı. Frekansla dosya göndererek depoyu gönderdi, doldurdu anında be. <laughs> Vay, doldurdu, doldurdu benim depomu yine. Şuraya bak, anasını satayım. İki tane kavun içi dosyayla depomu doldurdu be. Akbabalığa bak. X hamsterlık. Evet, burnunu uzatır uzatmaz yeni bir aktör pat diye köşeden damladı. Pusuda beklermiş gibi. Böyle gitti stalking. Hiç şüphe yok. Akbaba stalking.
Şeytanlığa bak be. 2 tane dosya temizledim. 10 GB'lık yer açıldı. Şeytanlara bakın. Evet, başka bir uğrayan olmaz. Artık tek bir tane. Bu takıntılı ki hiç görmediğim biri alışveriş yapmış gibi poşetlerle elinde. Anında gökten düşmüş gibi köşede belirlendi. Bekliyordu çünkü. Haber vermişti çünkü tıkırtımı duyup burnumu uzatacağımı biliyor. Diri diri yakalayacak. Aşağı doğru böyle gitti. 2-3 dakika karşımda takıldı. Böyle balkon kapısını açıp kuşlara yem vereceğim zaman belirlendi. Amaç biliyorum, ben çıkıp gaza getirdiğini sanıp hakaret edeceğim. Orospu olmadığı halde orospu diyeceğim. Pardon, tersi oluyor ya. Tam tersi oluyor. Evet, sen misin o sözü ağzına alan? Pat bir tane daha. Bu köpeği de daha önce görmedim. Ekipman değişti. Yeni bir köpek prensesi. Diğerleri gibi dümdüz gidiyor. İlk başta. Burası açık olsaydı yapacaklarını görürdünüz. Akbaba Paspas'ın yetiştirdiği Vika ordusundan biri. O hayvanlarla komşularına nasıl yüklendikleri videolarımda. İnsanları böyle stalking edebilen bu köpekçiler ki Illuminati üyeleri belli, masonlardır hepsi.
İstediklerine korona ne varsa yayarlar böyle gelip noktalara sıçarak, gece yarısı uyandırarak 5-6 kez, 6-7 kez. Şeytana bak yani, oradan ortaya çıkıp böyle yavaş yavaş gelip karşında 2-3 dakika durmasını çekmemi engelledi. Çektiğimi zannediyordum. Bir baktım, bir baktım depo dolmuş. Böyle işlemler yapabiliyor. Kesinlikle seçim sandıklarına bunlar müdahale ettiler. Bu şekilde. Ve bu şeytanın üstüne gidilmiyor. Akbaba paspas. Sürekli kanal yollarına, pencerelerin dibine leğen dolu boklar falan kanserlere, ölümlere neden oluyor. Toksoplazmalı kakadırıye, Wicca kraliçesi ve bu şeytanların üstüne gidilmiyor. Sürekli yeni köpekler, yeni ekipman. Masumca gezdiriyoruz. Alışverişe çıktık rolünde. Kedi köpek mafyası, sokak hayvanı mafyası, parazit mafyası, bok mafyası bunlar. Ekmeklerini boktan çıkarıyorlar. Daha doğrusu servetlerini bir araştırın, hepsinin mal varlığını bakalım. Sadece şu örneği vereyim, bu araştırın bakalım bu servisçi. O maaşla kaç tane dairesi var? O geçen şıllığın o yaşta kaç tane dairesi var, ne iş yapıyor? Evet, çayımız bitti. Şimdi bir şey olmayacaktır. Demin dedim yalan iş çıktı. Öğlene kadar veya bir daha dışarı çıkıp balkona tıkırtımı duyana kadar, burnumu uzatana kadar bir şey olmayacaktır.
Ve devlete soruyorum ben, böyle bir cinayet örgütü, bir psiko, bir psiko, bir psiko, bir parazit o, bir mikrop o, bir virüs o. Böyle bir örgütü kurmak legal mi? Bağlantıları belli. Bir havlama operası o, bir o, bir o. Müthiş öğretilmiş seslerle. Dünkü şeytan gibi sesler duyacaktınız, çekemedim. Hayatımda duyduğum en tuhaf havlama şekli. Öyle şeyler öğretiyorlar. Sanki büyü okur gibi. Eğitiyorlar, eğitiyorlar bu hayvanları böyle bok işlerine, parazit işlerine, hastalıklı hayvanları sokağa kullanmak üzere atıyorlar, kullanıyorlar. Evimizin önündeki köpek sürüsünden belli, daha önce olanlardan. Böyle bir örgüt kurma legal mi be? Bu bir terörist örgütü. Elektronik olarak yaptıklarına bakın yani. Depomu doldurdular. Bu bir CIA, Mossad aleti. Casus bunlar be. Evet, bu şeyleri ben araştırıyorum tam yerinden hem de. Ve biliyorum böyle aletler var diye. Çünkü o örgütlerde çalışmış kişiler bunu anlatıyor. Kendileri saldırıya uğramışlar sonra. O frekans frekans sağlıklarına saldırı. Böyle frekansla her şeyi yönetiyorlar. Evet, çayımız bitti. Aynen iddiamı devam ettiriyorum. Bu böyle göze batmamaya çalışan bir terör örgütüdür. Uluslararası Deccal örgütüdür. Ve bunların kurdukları ağı çözmek için Illuminati kartı oyununu, oradaki kartları araştırmanız lazım. Çünkü burada yaşadığımız Illuminati kartı Cat Juggling diğer kartlardan da epey gördük.
Çünkü bu karta uymak zorundalar. Yazdığına göre oyunun gereği bu. O kartı arayın bulamıyorsunuz artık fakat elimde var. Illuminati Kachagin. Lider kartlardan bu. Amerikan başkanları, Kissinger falan filan da var o kartlardan. Onlar sadece piyon. Lider kart budur. Illuminati Kachagin, Joker. Hepsine emir verebilen. Benim için apaçık belli. Koronayı salan da bunlardır, diğer hastalıkları da. Daha beterini de salacaklar bunlar. Bekleyin görün. Hayırlı sabahlar. <laughs> Siz bu şeylere karşı çıkmayın, baş kaldırmayın. Hayırlı sabahlar hiçbir zaman olmayacak. Evet, odaya girdik, tık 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 diye hanım uyandırdık. İşe gidecek. Bakalım neler olacak. Evet. Hanımla başladık. Kesik kesik. Sürekli havlamıyor ya. Pencerede olduğumu biliyorlar. Pencereden ayrıldı. Evet, sonra susuyor. Sonra bir süre sonra tekrar. Sürekli havlamıyor ya. Bu şeytani milletin siz icabına bakmayın. Allah'tan bulacağınız var. Bütün gün çekmeyeceğim, bu örnek yeter. Depomu doldurdu be. Akbabalığa bak.
İç alıştırmalık. Evet, burnumu uzatır uzatmaz yeni bir aktör pat diye köşeden damladı. Pusuda beklermiş gibi. Böyle bitti stalking. Hiç şüphe yok. Şeytanlığa bak be. İki tane dosya temizledim. 10 GB'lık yer açıldı. Bu kadar yeter. Bütün gün devam edecektir.